Merhabalar, ben Gül Çelikesen. Hepimiz eğitimin birer paydaşıyız. Günümüzün değişen ve gelişen koşulları karşısında eğitime olan inancımız her geçen gün daha fazla artmakta. Geleceğimiz olan çocuklarımızın bundan en iyi şekilde yararlanmaları da hepimizin görevi. Bunlar bizim toplumumuza karşı en büyük sorumluluklarımızdan bir tanesidir. Bizler öğretmenler olarak eğitime olan sevdamızla çeşitli yöntem ve inanışlarla elimizden geleni yaparken her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi vardır derler ya, bu şekilde bakıldığında kendi kişilik özelliklerimizin, hayata bakış açımızın yansımasını öğrencilerimizde yansıtıyoruz. Başarı nedir? Eğitimden anlayışınız nedir? Eğitimden beklentiniz nedir? Bu gibi sorulara cevap vermek zamanı. Çünkü burada bir karmaşa söz konusu. Farklı kavramlar karşımıza çıkıyor. Çocukların yarış atı gibi testlerle boğuşması söz konusu. Böyle bir tarzımın olmadığını açıkça belirtmekte fayda görüyorum. Kendi ayakları üzerine basan, kendi öz saygısı yüksek, öz saygı deyince hakkını aramayı bilen, öğrenmeye kendi çabasıyla ulaşmaya çalışan öğrenciler hedefliyorum. Yıllarca bu ışık altında öğretmenliğimi yapmaya çalıştım. Gelişen ve değişen koşullar karşısında biz öğretmenler de kendimizi yenilemekteyiz. Çünkü artık ortam da değişiyor ve bir takım olumsuzluklar bizi başka yöntemlerle de baş başa bırakıyor. Tabii ki burada hepimiz eğitimin bir paydaşıyız derken velinin de eğitimde katkısı çok önemli. Burada öğretmen ve velinin aynı pencereden bakması bu yolculukta çocuğun nasıl bir model alacağı konusunda daha kendinden emin adımlarla ilerlemesinde büyük bir güç oluşturacaktır. Birinci sınıf elbette okuma yazmayı da kapsayan zorlu bir süreç. Fakat burada okuma yazmayı öğrenmek tek hedefimiz değil. Okuma yazmayı öğrenmek, balık tutmayı öğretmek gibi bir şey. Yani balık vermek yerine balık tutmayı öğretmek. Bilgiye ulaşmak için kullanacağı yöntemlerden bir tanesi. Okuma yazmayı öğrenmek zorunda bunun için.
Bu süreçte çocuğun yara almadan bu süreci yaşaması ileriki eğitim yolculuğundaki hedefinde oldukça etkili olacaktır. Bu yüzden çocukların okula mutlu gelmesi, okuldan zevk alması her şeyden önemli. Benim için ben burada bunu kendime ait önemli bir sorumluluk olarak görmekteyim. Ben burada kendimi yansıtırken velinin de benimle aynı yönden bakmasının aslında önemli bir katkı olacağına olan inancımdan dolayı bu videoyu yapıyorum. Çünkü aynı pencereden bakmak çocukta oldukça büyük bir güç oluşturacaktır. Daha fazla yol alacağız. Bu anlamda bakıldığı zaman tabii ki öğretmenin morali, öğretmenin performansı daha fazla artacaktır. Ben veli desteğine çok önem veriyorum. Öğrencim kadar velimle olan ilişkim de önemli. Aslında ilişkiden çok bağ kurmak peşindeyim. Çünkü ortak noktamız olan öğrencimizin peşindeyiz. Burada da zaten sizlere çocuğunun annesidir, babasıdır, yardım edecek şeklinde bakmak yerine benim öğrencilerimin yanında onların destekçisi olarak baktığım zaman bu çalışmayı oldukça değerli görüyorum. Bana olan katkılarınız eğitimdeki performansımı etkileyecektir. Bu yıl biliyorsunuz biraz daha akran zorbalığının yoğun olduğu, en çok bu konuya çözüm getirmemiz gerektiğine inandığım bir durum söz konusu. Öğrencide iletişim sorununu çözen, okulda kendisiyle barışık ve okuldaki ders durumunu anlamayı engelleyici bir takım olumsuzluklarla karşılaşmaması adına aynı zamanda derslerimize paralel olarak müziğin matematikte yeri çok fazla. Ayrıca derse odaklanmayla ilgili el, kol, göz koordinasyonunun sağlanması, dikkatin toplanması, moral, motivasyon açısından oldukça önemli olan ritim çalışmalarına ağırlık vermek istiyorum. Ders aralarında veya ders sırasında, dersimin işleniş şekli sırasında da ritim çalışmalarını uygulamaya geçireceğim. Bunun için sizlerden çok destek almam gerekiyor. Birlikte Aynı paralel bakış açısıyla birbirimize dönütler vermemiz gerekiyor. Çocuklarımızın eğitimden en iyi şekilde yararlanmaları için birbirimizle aynı bakış açısıyla bakmak oldukça değerli. Sosyal etkinliklerin içinde olduğu materyallerin, çocuğun görerek, dokunarak bilgiye ulaşmasını sağlayacak görsellerin, materyallerin ağır olduğu ve mekanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Farklı dizaynlar getirerek sınıf ortamından zevk alacağı bir güzellikler yaratma peşindeyim. Umarım birlikte güzel şeyler başarırız. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.